Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti, bereketi, feyzi hepimizin üzerine olsun. Arkadaşlar, dersimizin konusu dudak izharı. Bir diğer ismi mimin izharı. Sakin mimden sonra, yani sakin mimden maksat cezimli mimden sonra B ve mim harfi dışında bir harf gelirse mimin izharı olur. Ve gunnesiz, yani olduğu gibi okunur. Şimdi hatırlayalım. Sakin mimden sonra B harfi gelirse mimin ihfası oluyordu. Sakin mimden sonra mim harfi gelirse idgamı misleyn meal gunne oluyordu. Bu iki harfin dışında herhangi bir harf gelirse mimin izharı olur. Gunnesiz sade bir okuyuş yapılır. Hemen örneklerimize bakalım. İlk örneğimizde elem tera. Herhangi bir şey yok. Sakin mimden sonra T harfi gelmiş. Elem tera. Diğer örneğimizde leküm dinüküm. Leküm dinüküm. Herhangi bir şey yapmıyoruz. Olduğu gibi okuyuş yapıyoruz. Mimin izharı da bu şekildeydi. İnşallah bir diğer dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.